Yani şöyle bir şey, seçim yılı elbette, yani 2024 tabandan gelen ki Amerikan vatandaşları, yani Amerika daha doğrusu toplum olarak kendisi dışında bir ada ülkesi olduğu için kendisi dışındaki dünya ile çok ilgili bir kamuoyu yok. Buna rağmen Amerika'da bile çok ciddi tepkiler var İsrail yönetimine ve Biden'a da. Biden kaçıncı keredir halkın arasına karıştı ki halk, hani sokaktaki halktan bahsetmiyoruz, salon toplantılarında hep protestolarla karşı karşıya kalıyor. En son yine bir protestoda bir an önce ateşkes ilan edin diye kendisine bağıran kişiye her neyse her neyse deyip geçiştirmeye çalıştı ama ateşkes de imkansız da dedi. Hani bu ne kadar etkiler onu bilmiyorum ama bugün sevgili Mehmet Acet de yazdı. Bu bir taraftan da Amerika aslında İsrail'i, daha doğrusu bu İsrail'in Gazze'de yürüttüğü saldırılardan sonrası ile ilgili bir çalışma da yapmaya çalışıyor. CIA direktörünün bölgede Mısır'la görüştüğünü ve saldırılar sona erdiğinde Gazze'nin yönetimini Sisi yönetiminin devralmasını, geçici bir sürede olsa Sisi yönetiminin devralmasını istediği ile ilgili bir bilgi Amerikan medyasında çünkü yazılıp çizilen bir şeydi bu. Ama mesela bu şaşırtıcı bir şey. Tabii elbette hani Gazze'den çıkartılan Filistinlilerin Mısır'ın topraklarında, Sina'da yapay oluşturulmuş bir Filistin'de yaşatılması ile ilgili İsrail'in az önce Yasin Bey'in de bahsettiği gibi Siyonist Yahudilerin ve Evangelistlerin ortak bir planı vardı zaten. Eski bir planlama ama en son işte ABD Başkanı Trump'ın hani bölgeye gelip bölge ülkeleriyle onlardan para bulup böyle bir şeyi Araplara yaptırtmaya çalıştı. Bir proje aslında hala gündemde olan bir şey ve işte kuzeyden aşağıya doğru Filistinlileri süpürmeye, işte bölgeyi temizlemeye, insansızlaştırmaya, daha da doğru bir tabirle Filistinsizleştirmeye çalışan bir Netenyahu yönetimi var. Buna dur denmiyor. Ama işte son hafta geçtiğimiz bir 7 gün içerisinde biraz daha netleşen, ortaya çıkan yeni bir durum nedir? Bütün diğer işte Macron bile Ateşkes istesek, yani İsrail'i durdursak, bir ara ver getirten şey biraz da Netanyahu'nun hedeflerinin aslında çok ileri düzeyde olması ve kamuoyundan gelen büyük tepkiler nedeniyle de bu yönetimlerin, bu başkentlerin Netanyahu'nun hedeflerini artık taşıyamıyor olması ile ilgili yeni bir durum. Netanyahu çünkü ağzından kaçırdı biliyorsunuz Gazze'yi işgal edeceğini ve yönetimini devralacağını. Gelen tepkiler üzerine özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen hani Gazze'nin yönetimi İsrail'e geçmeyecek, buna izin vermeyiz minvalinde bir açıklaması olmuştu. O daha sonra işte toparladı. Yani biz buradan da anlıyoruz ki Amerika Birleşik Devletleri aslında bu Hamas'a yönelikmiş gibi gösterdiği saldırıların arkasında aslında Gazze'yi kuzeyden başlayarak işgal etmeyi planlıyor. Nasıl daha önce İsrail'in Filistin'in bütün topraklarını işgal ettiği gibi burayı da bölge bölge parça parça yutmayı, Filistinleri buradan sürmeyi ve kendi ülkelerinde, topraklarında mülteci konumuna düşürmeyi, giden gitsin kalanları da işte mülteci kamplarında olabildiğince eritiriz. Bir 20-30 yıl içerisinde onları da buradan süpürürüz diye bir plan yürütüyorlar. Ama ilginç tabii, ilginç olan şey şu: Mısır bu planlamaya tavır koyuyor. Çünkü Sina Yarımadası'nda bir 2-3 milyon Filistinli istemiyor Mısır. Ama somut olarak şöyle dediğiyle ilgili bilgiler geçiyor Amerika medyasında. Mısır'ın hani refah kapısının güvenliğini sağlamak için bile benim Hamas'ın desteğine ihtiyacım var. Ki kaldı ki Hamas'ın yok edilmesine karşıyım. Bu önemli bir tutum. Yani Sisi Mısır'ı için bu bile önemli bir direnç noktası. Ama bu planın içerisinde Mahmut Abbas'ın, yani Filistin yönetimi liderinin şöyle dediğiyle ilgili bir haber de var. Evet, Gazze'nin yönetimini biz devralabiliriz. Şimdi hani burada Mahmut Abbas tabii hani Gazze, Filistin bu kadar büyük bir saldırı altındayken oradaki tek meşru görünen yönetimli devlet başkanının Mahmut Abbas'ın eleştirilmesi belki nasıl diyelim, belki doğru değil. Ama nihayetinde hani Mahmut Abbas'ın da bu bir aylık süre içerisinde bile iyi bir performans sergilemediğini, Hani fazla asimile olmuş bir tutum içerisinde olduğunu da görmek gerekiyor. Yani Mısır Sisi'sinin verdiği tepkiyi veremeyen bir Mahmut Abbas gerçeği var. Hani bu bayağı hani yatkın Hamas'ın yok edilmesini ve Hamas yok edildikten sonra Gazze'nin kendilerine teslim edilmesi gibi bir öneriye sıcak baktığını da gösteren bir haber. Yani Amerika şu anda İsrail yapabileceğini bu süre içerisinde yapsın. Evet, ona ben bir süre zaman kazandırırım, biraz insani ateşkes derim, biraz işte evet bebekler de ölüyor hay Allah falan derim. Kamuoyunu yatıştırırım. Bu arada kuzeyi süpürürler. Orasını İsrail yutar. Sonra da bir sonraki saldırıya bakarız gibi bir planlama içinde olduğunu anlayabiliyoruz. Şimdi bunu ne durdurur? Yani hani olanı konuşuyoruz. Umutsuzluğumuzu giderebilecek bir iki şey var sadece. Bunlardan birisi işte dünya kamuoyunun vicdanlı ve akli bir tepki veriyor olması. Bu dünyanın her yerinde böyle. Buna tutunabiliriz. Yani aslında belki bütün bir insanoğlu dünya üzerinde şu anda yaşayan insan kardeşlerimizle birlikte bir şeyi görüyoruz. Yani bütün bu yaşadığımız, kendi yaşadığımız, tanık olduğumuz dönem içerisinde kurgulanmış olan dünyanın yapaylığı, sahteliği, ikiyüzlülüğü hep yazılıp çizilen, söylenen bir şeydi. Şimdi hani o perdenin tamamen yırtıldığını, bu kocaman yalanın buharlaştığını, geriye çıplak bir gerçeğin kaldığını görüyoruz. O çıplak da o kadar sert bir gerçek ki işte Filistin'in çalınmış topraklarında kurdurulmuş bir İsrail'in bebekleri, çocukları böylesine katlettiği bir yerde dünya, bütün dünya seyrediyor. Kimse bir şey diyemiyor. Ve İsrail bu şiddeti yapmış, şiddet bile denilemez, bu vahşeti yapmaya devam ediyor. Bu işte